Başla.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Çanakkale'yi anlatacağım. Çanakkale olan savaş bin dokuz yüz on beş ve bin dokuz yüz on altı yılları arasında Gelibolu Yarımadası'nda, unuttum orayı ya.
Hangi devletler arasında olmuştu?
Türkiye, İngiltere, Fransa, Rusya arasında savaşlar olmuştur.
Evet. Ve Rusya. Hı hı.
Savaşlarda ilki deniz savaşıdır. Sonraki savaş kara savaşıdır.
Evet, savaşan gemimizin ismi neydi?
Nusret Mayın Gemisi adlı gemi
Hı hı.
bir gün önce yaptığı mayınlama sonucu ama ama İngilizler geçerken bir tane bir tane gemi o mayına değmiş ve batmıştır.
Hı hı.
Birçok gemi yaralanmış, bazıları batmış, bazıları hasar almış. Diğer, diğerlerini unuttum öğretmenim.
Seyit Onbaşı'na geç. Ne önemi var bizim için Seyit Onbaşı'nın?
Öğretmenim unuttum diğerlerini.
Evet.
Seyit Ali Onbaşı iki yüz on, iki yüz dokuz, iki yüz yetmiş beş kiloluk top mermisini sırtlamış ve namluya yerleştirerek İngilizlerin en büyük savaş gemisi olan Ocean'ı dümeninden vurup batırmıştır.
iki yüz yetmiş beş kiloluk. Hı hı. Evet. Peki biz hangi tarihte bu savaşı kazandık?
bin dokuz yüz on, on beş, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Zaferi'ni kazanmışız.
on beş, on sekiz Mart'ta değil mi? Hı hı. Peki şu maketi anlat. Onu ne için yaptınız?
Hangi maket?
Şu öndeki şehitler abidesini.
Onun için hmm, bunun devamı da var ha.
Tamam, anlat.
Devamı. Yani devamı. Burası Şehitler Abidesi.
Hı hı.
Dört bacak ve bir kubbeden oluşur. Kubbenin yanında iki tane asker, şöyle mum, mumdan yapılan iki tane asker vardır.
Hı hı.
Ve di, ve kubbenin hemen yanında böyle sembolik mezarlar vardır.
Hı hı.
Beni, de, beni, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.